Bir de arkadaşlar hani bunların adı neydi?
Deniz kabuğu.
Deniz kabuğuyla boyayacağız.
Hadi boya.
Şundan başlayalım. Şunu şöyle yapıp şimdi bunu boyayacağız. Acaba ortaya nasıl bir görüntü çıkacak? Şöyle boyayalım. Evet. Evet. Şimdi bitecek. Bir tane rengi bitti. İşte şöyle görüntü.
Hadi devam et.
Bu bitti. Şöyle kenara koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şimdi bu. Buna geçelim. Yani ben çok güzel görüntü olacağını biliyorum. Çok güzel görüntü olacağını çok güzel biliyorum. Bunlar arkadaşımın taşları gibi. Evet şöyle. Bitti. Dur şöyle göster işte. Bu da bitti. Şimdilik budur.
Anne, neydi mi yaptın ben de başına?
Anne göster.
Bu da Eren'inki.
Arkadaşlar Eren de böyle boyamış.
Oo, yeter
Bir dakika dur, video çekiyorum, kafanı çek.
Uyu.
Şimdi turuncu.
Çok merak ediyorum. Anne yaptım.
Aferin sana.
Evet arkadaşlar benimki şöyle çok güzel. Dur Eren arkadaşlarımıza gösteririm.
Devam et.
Tamam. Çok güzel olacağını bileceğim ya.
Anne.
Ben çok güzel boyamıyorum. Tamam.
Anne, biz de batayı buluyoruz.
Evet. Sonuncusunu da Eren'e ver, Eren boyasın pembe.
Bu da şunu al.
Al pembe boyayacaksın. Pembeyi ver.
Benimki böyle pembe.
Baba.
Hayır o mor. Onu boyadı Beren.
Ah, ah.
Pembe de sıra. Al.
Al Eren.
Hadi boya.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Abone unutmayın.
Hadi bakalım. İşte yeşilimiz de şöyle.
Evet Eren seninkine bakalım.
Anne,
Hadi boya. Pembe.
bizimkiler arkadaşlar sıra böyle. Çok güzel. Çok. Eren'cim haydi. Ben yardım edeyim mi?
Evet anne.
Bakın arkadaşlar ben boyayacağım bu işi.
Hadi.
Ay fırçaladı.
Ne yapayım ya?
Ve bitti şöyle.
Evet hepsi bitti. Tamamdır, teşekkür ederim.
Bir de bir tane de boş bırakmak istedim.
Niye boş bıraktın onu da boya.
Aa tamam. Onu da ben boyayalım bari.
Bence rengarenk bırak.
Gökkuşağı gibi olsun da.
Tamam anne.
Anne iyi kular.
Bak o gökkuşaklı deniz kabuğu.
Ha dur öyle işini burada.
Boyadı. Renkli renkli boyuyor.
Tatili mi buluyor?
Evet. Şimdi mor. Sonra yeşil. Koyu yeşil.
İşini doğru. Tamam burada.
Sonra da şöyle. Şimdi şurasını şöyle koyalım. Bir de son rengimiz ne?
Sonuncu. Yap kenarına da yeşil yap. Tam 5 dakikalık deniz kabuğu videosu. Bu kadar uzun.
Burada anne bak.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet o da bitti.
Neden yatıldı anne bak.
Rengarenk gökkuşağı.
Evet arkadaşlar.
Deniz kabukları.
Hadi.